İnsanlar kalp krizi geçirebilirler. Kalp krizi böyle bir damarda kritik bir yerden, yani kalbin ne kadar geniş bir alanını etkileyen bir damarda kriz geçiriliyorsa insan bunu o kadar fazla hissedebilir. Hatta böyle bir şey başına gelse, yani şu görmüş olduğunuz dul bırakan damar dediğim kalbin önünden inen damar var ya, bu damar tepesinden itibaren eğer bir daralma veya tıkanıklığa bağlı olarak bir kriz geçirirse o zaman kalbin bu kadar büyük bir alanı etkisini kaybedeceğinden dolayı kalp kasılmayı bırakacaktır ve titremeye geçecektir. Yani ritim problemiyle karşı karşıya kalacak demek. Ritim problemiyle karşı karşıya ne demek? Kasılmayacak, onun yerine titremeye başlayacak. Titrediği zaman o kişi kalbi durmuşçasına yere düşer. Bir insan kalp krizi sebebiyle yanınızda yere düşüyorsa bugüne kadar öğrendiklerinizi bir kenara koyun. Bugün ne yapmanız gerektiğini size açıklıyor olacağım. Şimdi peki bir insan kalp krizi geçirdiğini nasıl anlar acaba? Az önce bahsettim, göğüs ağrısı çok tipik. Bir insan karşıma çıktı, geldi, dedi ki benim göğsüm ağrıyor. Çok net, bir insan sadece müpem bir göğüs ağrısıyla karşınıza gelip diyebilir ki benim sadece göğsüm ağrıyor. Bir bakarsınız EKG'sine normal bile olabilir. Bir bakarsınız efendim kandaki kalp enzimlerine, kalp enzimleri yükselmiştir. Dersiniz ki siz non-STMI, yani kalp elektrosu çekiliyor ya, o elektroda bir bölgede görülen anormallik görülmeksizin yaşanan basit yollu kalp krizi. Şanslısınızdır. Hemen yatırırlar, tedavinize başlarlar, anjiyonuzu alırsınız veya işte 112 aradınız, zaten hastaneye gittiniz filan. Müdahale yapılabilecek bir kalp krizi. Onun dışında bir de büyük kalp krizi geçirirsiniz ve olduğunuz yerde düşersiniz. İnsanların %80'i evdeyken düşüyorlar. Yani evdeyken kalp krizi geçiriyorlar ve yanlarında birisi oluyor. Peki yanınızdaki bir insanın kalp krizi geçirdiğini nasıl anlarsınız? İşte asıl soru bu. Yanınızda birisi yattı. Göğüsü ağrıdığını ifade etti veya bir anda iletişimi kapattı sizinle. İkisinden birisi. Göğsünün ağrıdığını ifade ediyorsa, göğsünün ağrıdığını ifade ediyorsa hemen yanındasınız, yanında eğildiniz, yerde yatırabilirsiniz, ayaktadır. Sen hemen bir yere yat dediniz. Öncelikle hiçbir müdahale yapmadan evde mutlaka birisi vardır. Yani şu anda ekip arkadaşlarım, birisi yere düştüğü zaman benim mutlaka birisine 112'yi ara, yani bir ambulans çağır ifadesini bulunmam lazım. Yani hastaya müdahale etmeden önce mutlaka bir şey yapmak zorundasınız. Bir yardım çağırmak zorundasınız. Günün sonunda sağlık profesyoneli değilsiniz. Onun dışında yanına yattınız. Bir defa uyanıksa, sizinle iletişim kurabiliyorsa onu rahatlatabiliyor olmanız lazım. Üzerinde onu sıkan bir şeyler varsa gevşetmeniz gerekiyor filan. Ve yapacağınız ilk hamle şu.
Elinizi el bileğine koyacaksınız. Baş parmağınızın tam köküne, tam şu bölgede, tam şu bölgede baş parmağınızın kökünde iki parmağınızı koyduğunuz zaman nabız aldığınızı hissedeceksiniz. Öncelikle bu nabzın düzenli olup olmadığına bakın. Çünkü ritim problemi varsa, o esnada bir ritim problemi gelişmişse daha hızlı bir müdahale yapmanız lazım. Eğer iletişimi kopartmışsa burada nabız dahi alamazsınız. Herhangi bir şey gelmeyecektir. Dolayısıyla dolaşım o bedende yok demektir. Yattı, sizinle iletişim halinde 112'yi aradınız. Herhangi bir müdahale yapmıyorsunuz. Varsa kullandığı bir kalp ilacı, işte kan sulandırıcı, bildiğiniz bir risk faktörü varsa, o yüzden kalp ilacı varsa onu kullandırıp bekleyeceksiniz. Onun dışında tansiyon ölçebiliyor musunuz? Tansiyonunuzu ölçtünüz, tansiyonu düşük geldi. Tansiyon düşük geldiyse başka sebeplere bağlı olarak da tansiyon düşük gelebilir ama ayaklarını kaldırabilirsiniz. İş yanınızdaki kişi unresponsive dediğimiz, yani sizinle iletişime geçmeyecek şekilde kendini kapattı, kaldıysa ve gözleri belki de kapalıysa. Kısacası yarı ölüm dediğimiz ventriküler fibrilasyon, VF dediğimiz tablo. Yani hani filmlerde görüyorsunuz ya, geliyorlar, elektrik şok veriyorlar ve gidiyorlar. Aslında verdikleri elektrik şok kalp ta tepesinden itibaren tıkanmış ve ritim problemine girmiş. Kalp kasılmıyor, kalp sadece titriyor. Onun o titremesini geri çevirmek için elektrik veriyorlar. Aradınız mı? Aradınız. Geliyor birisi. Ondan sonra hemen başına oturdunuz. İlk yardımın ABC'si. A, airway'den geliyor. Yani bu ABC kriterleri İngilizceden geliyor. Hava yolu yani. Şimdi bakacaksınız ağzında bir şey var mı? Tükürüyor olabilir, kusmuş olabilir, başka şeyler olabilir. B, hava yolu açık. B, nefes alıp veriyor mu? Nefes alıp verdiğinde ağzına vurup bakmayacaksınız herhalde. Yani günün sonunda işte belki bir cam parçası tutabilirsiniz. Belki gözünüz varsa gözünüzü tutabilirsiniz. Onu buğulandırıyor mu vesaire. Veya elinizle belki birazcık hissedebilirsiniz. Ama bunların hepsini bir kenara koyun. Bugüne kadar öğrendiklerinizi bir kenara koyun diye niçin dedim? Çünkü Amerikan Kalp Birliği bir literatür yayınladı. Dedi ki siz bunlarla uğraştığınız için insanların hayatı maalesef son buluyor. Çünkü müdahale edebileceklerinizin ancak yarısına müdahale edebiliyorsunuz. Hiç kimse doğru nefes vermeyi bilmiyor. Yani evet birisine yardım etmek istiyorsunuz ama eğildim ben bunun ağzına ne yapacağımı bilemiyorsunuz. Doğru yapamıyorsunuz. En iyi yapabileceğiniz şey şu. Evet, hava yolunu kontrol etmek. Bir defa akciğerlerine bir şey kaçmasın diye başını yana doğru tutabilirsiniz. Yapabileceğiniz en iyi hamle bu. Çünkü işte dilin arkaya kaçmasını engelleyeceksiniz. Bir şekilde hava yolu oluşacak ama siz artık onun nefes alıp vermediğiyle çok fazla ilgilenmenize gerek yok. Yapmanız gereken tek şey masaj yapmak. Masajı nasıl yapacağım? Bir defa meme başlarını görüyorsunuz. Meme başlarının kestiği çizgiye hangi elinizi kullanıyorsanız, solaksanız sol, sağ elinizi kullanıyorsanız sağ elinizin tabanını tam o iki çizginin ortasına gelecek şekilde koyuyorsunuz. Tam böyle.
Diğer elinizi üstüne kapatıyorsunuz ve yapacağınız tek şey dik durup, yani üzerine bakın. Böyle buradan yapmak olmaz. Üzerine eğileceksiniz. Yukarıdan dik bir hamleyle bakın bastığınız zaman, gördünüz mü? Bastığınız zaman yeşile dönüyor burası. Belirli bir basınç uygulamazsanız eğer, kalbi dışarıdan ezemeyeceksiniz. Önemli olan kalbi dışarıdan ezip içindeki kanı pompalayabilmek. Kalp kendi görevini göremiyorsa kalp emme basma bir tulumba diye bugüne kadar hep böyle anlattık öğrencilere. Gerçekten vücuttaki kanı alır ve bir şekilde pompalar. Bunu yapabilmesi için içi boşluklu bir organ. Siz ne kadar masaj yaparsanız, ne kadar adam akıllı masaj yaparsanız o kadar vücuda kan pompalayacaksınız. İçindeki dolaşan oksijen zaten yardım gelene kadar size yeterli olacak. Dolayısıyla bu masajı yapabiliyor olmanız lazım ve sadece bunu yaptığınızda dakikada hedefinizin 100 olması gerekiyor. 100 kere bunu bir şekilde bastığınızda ve doğru bastığınızdan emin olduğunuzda, doğru bastığınızdan emin olmak için bu göğüs kafesinin de yeteri miktarda hareket etmesi lazım. Yapmanız gereken aslında temel manada bu. Yani bugüne kadar kurguladığımız veya öğretilen işte ilk yardımın ABC'si falan, bunların hepsini bir kenara koyun. Kendiniz ve sevdiklerinizi hayatta tutmak için. Unutmayın ki insanlar düştükleri zaman %80 evde düşüyorlar. Yani yanınıza düşen birisinin aslında size yabancı olmadığını bilmeniz gerekir. Ailenizden biri, sevdiğiniz biri, yakınlarınızdan birisi. Ve onları hayatta tutabilmek için elinizde ne gücünüz varsa onu kullanmanız gerekir. O güç de nedir? Sağlık bilgisidir. Evet, bugün size bunun temelini biraz anlatmaya çalıştık.